Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Lady Saida kadın çıkışını yapmıştık. Bu videoda ise Man Saida erkek çıkışını yapacağız. Başlangıç pozisyonumuzu alalım. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de bu taraftan yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gelin şimdi hem Man Saida hem Lady Saida'yı birleştirelim. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bizi izlemeyi unutmayın. Takipte kalın.
Abone olmayı da unutmayın.